Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi iki E K P S S lisans sorularında tahmini gelenler ilk olarak bunlar. Ee, sizlerin de hatırladığı var ise yorumlara yazmasını istiyoruz. Hamidiye Kahramanı Hüseyin Rauf Orbay, Ahmet Hamdi Tanpınar, Beşşehir Mahalli Seçimleri iki bin yirmi dört Mart'ta olacak. Milli mücadele anlat-, anlatmayan roman. Lütfen siz de hatırladıklarınızı yoruma yazarak bu videonun altında tüm soruları oluşturabiliriz.